Merhaba arkadaşlar, ben Lord. Bugün Clash Royale oynayacağım ama Viper destesiyle ve bir farklılık var. Siyok'tan çaldım bu içeriği. Ee, her maç sonrası rakipten iki kart alacağız. Şimdi, şimdi şöyle bekletmeden ilk rakibimizi bulalım. Bol şans diyelim bir de, bu arada arena güzelleşmiş. Yeni kahramanlar falan geldi işte. dört kahraman geldi oyuna. Artık oyun şampiyon getirmek yerine normal kartları kahraman yapıyor. Güzel ya. Çoğu kahraman bayağı güçlü özelliği. Ona da onu da söyleyeyim dedim. Binici. Tam Tomruk yetişmen lazım ama. Goblin vurmasın da sıkıntı yok. Eyvah. Onu yapmasaydın ya. Tamam, iskeletler. Bir de Valkür şöyle de. E, Boss Haydut zıplamasın diye. Çok güzel. Orada Boss Haydut iskelete zıplayacak. Valkür'ün hala canı kalacak. Tamam, şu ana kadar hasar yemedik. Adam ne oynuyordu? İskelet fıçısı var adamda, doğru. Şimdi oynayacak mısın? Yok, oynamıyor. İyi oyundu diyelim, şöyle bir soralım. Arkadan cellatla çıkalım ya, tamam sıkıntı yok. Maçı mı saldı acaba? Onu da bilmiyorum ki. Tamam, birinci artı buz ruhu yapalım. Tamam, maçı salmış. Ben diğer bir maça geçeyim arkadaşlar. Evet, daha deminki e, rakibin oynadığı deste buydu. Şimdi Boss Haydut ve Chat'i alacağım e, adamın oynadığı desteden. Şimdi ne çıkartabiliriz ama? İskeletleri çıkartalım. Onun yerine Chat'i alalım. Çok güzel. E, bir de kasırgayı çıkartıp Boss Haydut alalım ya. Çok kötü oldu ama böyle de. Adamın oynadığı şey çok sıkıntıydı. Deste. Neyse, ikinci rakibimizi bulalım. D J geldi. Boş şans diyelim hemen. Kasırgayı çıkarmasaydık iyiydi gerçi. Valkyrie'yi de çıkartabilirdik de. Evrim önemli ya. O yüzden Valkyrie'yi çıkartmadım. Şimdi bir buz ruhu.
Yavru ejder orada bir tane vuracak ama ondan bir şey olmaz. Ama kuleye de vurmuş. Tamam neyse, yine sıkıntı yok. Tomruk. Ne o? Ha, tabi elmas bilet almış geldiği gibi. Boss haydut. Çok güzel son anda bu arada. Felaket kötü bastım o boss haydut'u da. Kurtardı neyse ki. Özellik daha erkenden öldürelim Valkür'ü. Ama bir dahakine yetişmeyecek. Bir şey diyeyim mi? Aslında yetişirmiş ha. Neyse. Minyonlar orada vuracak biraz. Sıkıntı olmaz. Çok sıkıntı bir şey ya. Adam hemen para yatırmış oyuna. Mini Pekka almış kahraman olarak. Bu arada bence e, silahşör daha iyi ya. Çünkü Mini Pekka hani özelliğine basınca alan vursaydı o. Ne deniyordu o? Amerika'da çok kullanılıyor. Spatula mı ne? Onunla beraber iskeletlere falan alan vursaydı bak güzel bir kahramandı. Böylece tutamazdık da. Seviye atlaması önemli değil ki. Her türlü iskeletleri ölüyor çünkü. Ha tabii karşıda iskelet falan yoksa sıkıntı, orası ayrı bir konu da. O yüzden bence silahşör daha iyi. Silahşörün özelliğine basınca şey yapıyor. Ee, bir tane kule kuruyor. Ha. Tamam, sıkıntı yok. Ee, Valkür çete. Ne? Tam cellat. Bilerek öyle bastım cellatı. Yavru ejder kuleye de vurmasın diye de. Bayağı bir hasar yedik ya. Tamam, boss haydut. Bir de e, binici. Çok güzel, en azından boss haydut mini Pekka'yı gördü. Tamam ya. Ama mini Pekka'nın orada ölmesi lazım. Çete, Valkür bir de. Tomruk. Eyvah. Tamam. Roketi alıyoruz zaten. İyi oyundu diyelim. Hemen diğer bir e, alacağımız kartları bulalım. Bu adamdan da e, minyonlar ve barbar varili alacağım ya. Barbar varilinin tomruk yerini alalım. Zaten o kadar belli olmaz. E şimdi ama sen gel bul şu barbar varilini. Tamam, burada. Bir de minyonlar alacaktık. Minyonları ne yerine alalım? Onu da bilmiyorum.
Ya çok kötü olacak ama buz ruhu yerini alabiliriz ya. Çünkü hala Valkür'ü çıkarmak istemiyorum ki adamda da ya adam akıllı bir evrim yoktu. Şimdi bol şans diyelim. Çok ağır oldu deste ama yapacak bir şey yok. Ya Siyok'tan çaldım şu içeriği de. Siyok iyi oynuyordu her türlü de. Ben iyi oynayamayabilirim. Barbar bir tane daha vur. Adamsın. Çok güzel, boss haydutuna karşı çetemiz var. Ama çeteyi böyle basacağım. Ne olur ne olmaz, pek güven olmaz çünkü. Eyvah. Neyse cellata atlayacak en azından. Ee, şimdi binici bassak daha iyi gibi ya. E ama iskeletler basacak. Yo, basmayacakmış. Ama ben yine barbar varilini basarım da. Şimdi boss haydut atayım ya. Tamam. Ama orada keşke kuleye vurmasaydın ya. Tamam. <laughs> Vuramadık ki. Barbar varili. Tamam. Bir problem yok ya şu anlık. En azından ana kuleyi açmış olduk. Şimdi adam oynayacak mı? Ben e, arkadan Valkür'le çıkayım. Evrimi de ölsün çünkü evrimli Valkür güçlü. Bir de binici basacağım da iskeletler basacak zaten biliyorum. Ya belliydi. E, çete. Tamam, bir de Valkür basalım da. Cellat ölmesin ya. Cellat'ı seviyorum. Cellat diyordum bu arada. E, binici. Ama ben vuramayacak mıyım ya? Boss haydut. Çok güzel. Barbar var bir de.
Güzel güzel iyi. Ama adama hasar veremiyorum işte. O başta nasıl hasar verdik onu da bilmiyorum. Binici vurmuştu herhalde biraz. Tamam. Çok güzel hava fişekçiyi de öldürdük. Minyonlar. Bir de barbar varili şöyle daha erkenden ölsün diye. Ama hasar veremiyorum ya. Roket basacağım en sonunda bu arada. Hatta o roketi çevirsem mi? Tamam, hava fişekçiye bir roket. Çünkü yani böyle hasar veremeyeceğim yoksa. Ee, iskeletler basacak. Belliydi. Şimdi çeteyi şimdi basabilirim. Bir de Valkür de. O barbar varili atalım da. Tamam, iyi. Ee, çok güzel. Çete. Valkür bir de. Şu an var ya bu maç o kadar sıkıntı geçiyor ki. Cellat. Boss Haydut. Yani nasıl daha demin bu kadar hasar verdim onu da bilmiyorum. Roket. Ee, şimdi Oo, çok sıkıntıydı. Çete basacaktım bu arada, yanlışlıkla bastım o şeyi. Tamam, on saniye kaldı. on saniye içinde hasar yemezsem iyidir. Ee, tamam. İyi oyundu diyelim hemen, e, diğer bir alacağımız kartları bulalım. Tamamdır. Bu desteden hava fişekçi ve okları alacağım. Ee, cellat yerine hava fişekçiyi alalım önce. Roket yerine de oklar alacağım. Ya deste en azından birazcık hafifledi de gitgide saçmalaşıyor gibi. Neyse. Son bir rakibimizi daha bulalım. İnşallah bu maçı da kazanırız ya. Bol şans diyelim. Ee, Mon Dream diye isimli bir şahıs. Ee, Boss Haydut. Bu arada oklar atabilirdim. Neyse bir daha fişekçi basalım. Biraz agresif oynadım da.
Tamam. Özellik yetiş. Çok güzel, bir canla vurması gerekiyor. Efsane be. Barbar varili. Bu arada barbar varilini daha güzel basabilirdim bak. Ha, eyvah. E, Dart Goblin'in okları basacağım. Tamam, binici. Şimdi Dart Goblin basar büyük ihtimalle. Onu da oklar basalım. E, Boss Haydut. Güzel ha. İyi kurtardım kendimi. Bir daha var fişekçi. Ee, özellik. Çok güzel, kuleye atlaması lazım. Ama adam kurtardı. Barbar varili. Biraz agresif oynuyorum bu arada, farkındayım da. Niye agresif oynuyorum onu farkında değilim. Şimdi Valkür basacağım. Hem evrimi de dönmüş olur. Bir de bir binici basayım ya. Avcıyı büyük ihtimalle çünkü e, yana atar. Yo, gayet ortaya attı yani. Güzel, avcı öldü. Bayağı güzel, çok hasar verdik. Tamam, şu an ben şanslıyım. Bu hasarı korusam yeterlidir yani. Adam oynamazsa ben de oynamam. Evrimli şey bastı. Neydi bunun ismi? Şövalye ha. Boss haydutla biz de arkadan çıkalım. Bu arada okları da var, o yüzden dikkatli olmam lazım. Barbar varili. Boss haydut'u koruyalım ya. Çok kötü bir hava fişekçi bastım bu arada. Oklar. Çok iyi. Barbar varili. Bir de Valkür basalım da. Erkenden bitirmek istiyorum şu an maçı ve kazandım yani. Kazanmama ihtimalim yok. Kazanmış olmam lazım. Tamam.
Yo yo kazandım. İyi oyundu diyelim de. Ya kazanamayacaksın işte, kabul et. Özellik. Çok güzel. İyi oyundu diyelim ya. <clears throat> Ama karşılıkta vermen lazım. Çok güzel geçti bu arada maçlar. Yani düşündüğümden bayağı bir iyi geçti. Bakalım şimdi sandıktan ne çıkacak? Kraliyet devi. Neyse arkadaşlar, maçlar bu şekildeydi. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.